Kaç yıldır kalp hastalığın var onu söyle.
Bir buçuk senedir e, makineye bağlıyım. Elhamdülillah çok çok iyiyim. Şükürler olsun bu halime.
Öncesinde ne vardı?
Daha öncesinde e, yaşamıyordum herhalde. Şu an hayatın tadını almaya başladım makinenin sayesinde. Başta hocalarımıza, sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Başka diyecek bir şeyim yok.
Yoğun bakımda yatıyordun, nefes alamıyordun, su içemiyordun, sürekli kusuyordun, karnın şişiyordu.
O günleri ben hatırlamak bile istemiyorum. O e, yoğun bakımdaki yattığım, susuz geçirdiğim günleri, şiş geçirdiğim günleri kesinlikle hatırlamak bile istemiyorum. Çok teşekkürler hocalarıma. Allah razı olsun. Bu makine sayesinde hepsini geride bıraktık. Allah'ın izniyle bir gün nakil olursak hiçbir şeyimiz kalmayacak.
Yoksa
Eskisinden çok çok daha iyi hale geleceğiz.
takılmasaydı ne olacak?
Bu takılmasaydı derken ben önceden yaşamıyormuşum ki. Oldu. Teşekkür. Tebrik balya edin beni ya. Kardeşim.
Tebrik ediyorum.
Eyvallah birader.
Evet.
Size başlayalım mı?
Ha. Ee, benim ismim Mehmet Beyan. Ee, elli yedi yaşındayım. beş seneden beri e, kalp hastasıyım. iki bin beş yılında mitral kapağın e, bozuk olduğu söylendi ve e, kent hastanesinde mitral kapağım değişti. Bir sene, iki sene e, bu şekilde idare etti. Daha sonra e,
Özge.
aort kapağımın da bozulduğu söylendi ve kalp büyümesi oluştuğu söylendi. Bu arada e, benim bu e, kalp nakline kadar olayın gidebileceği söylenince kardiyolog doktorlarım bunun Ege Üniversitesi'nde yapılabildiğini, orada en iyi hocaların, e, en iyi teknolojinin Ege Üniversitesi Kalp Damar Merkezi'nde olduğu söylendi. Ben de e, kendimi Mustafa Bey'e, e, Sayın Hocamıza geldim. Bütün verileri kendisine sunduk. Konseye girdiğimizde e, Sanem Hanım ve Mustafa Hoca konseyde benim e, kalp nakline hazır olmamı söylediler ve e, bu gördüğünüz Expor cihazının takılması gerektiğini söylediler. E, biz bu aleti daha önceki hastalarda gördük ve umutlandık. Bir ara metal kapak olduğu için bağlanamayacağı söylendiğinde bütün umutlarım yıkılmıştı. Ancak üç ay sonra e, bunun da çaresinin olduğu Mustafa Hocam tarafından iletildi. Dünyaya sanki ben tekrar geldim. Ondan sonra e, İki, e, iki bin on yılının Aralık ayının on beşinde bana e, bu cihazım takıldı. Allah'a şükürler olsun, çok da e, uzun sürmeden iyileştim. Hele hele ilk kapak ameliyatıma göre çok daha çabuk iyileştim. Ve e, en çabuk mobil cihaza geçen kişilerden biriyim. O, o bakımdan çok şanslıyım. Böyle bir ortamda, böyle bir e, hocalarımla, Mustafa Bey olsun, Tahir Bey olsun, Çağatay Bey olsun ve sayın hemşire arkadaşlarımız, sayın Sanem Hanım olsun. Çok iyi onlar tarafından e, kontrollerimiz yapılıyor. Çok iyi inceleniyor. Mesela bundan on beş gün önce benim pompam arızalandı. Anında e, evden davet edildim. Bir saat içerisinde pompam değişti. Yani bütün ilaçlarımız düzenleniyor. Yani çok büyük sıkıntılar çektik. Bu beş seneden beri e, bu cihaz takılıncaya kadar çok büyük sıkıntılar çektik. Nefes alamıyorduk en başından. E, ciğerlerimiz ödem yapıyordu. Elimiz ayağımız şişiyordu. Ondan sonra e, iki adım yürüyemiyorsun. Ve e, bunu bütün bu diğer arkadaşlarım da e, bilirler. Gece sırt üstü yatamıyorsun. İki büklüm sandalyede yatıyorsun. Bunu çekenler bilir. Yani insanın nefessiz kalması çok zor bir şey. Yani bunu yaşayan bütün arkadaşlarım biliyordur. İnşallah bizlere de e, nakil şansı doğar ki bana bir defa kapımızı çaldı. Ama e, Mustafa Hocam sorumlu olduğunu bu vericinin söyleyince geri kaldı. İnşallah en kısa zamanda hepimize nakil şansı doğar. Bizler de normal hayatımıza kavuşuruz.
Hayırlısı.
Ben e, Anabilim Dalı Başkanlığındaki bütün hocalarım ve bütün e, hemşire arkadaşlarıma, A'dan Z'ye hepsine, hasta bakıcıları dahil e, çok memnun olduğumu ifade ediyorum. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bizi yaşama tekrar döndürdüler.
Sağ olun.
O, ben en son konuşayım.
Sağ olun.
Canmışken konuşayım.
Hocama gelelim.
İsterseniz şöyle bir önce yakınlaşırsınız. Bu bizim hayat pompamız. Tamam. İsmim Bestami Ali Çakır.
Görüşürüz. Teşekkürler.
Yaklaşık iki bin yedi senesinden bu yana bir rahatsızlığım vardı. En son buraya gelişim bir sene öncesine dayanıyor. Çeşitli hastanelerde, çeşitli yoğun bakımlarda epey bir zaman harcadık. Yaklaşık bir üç sene, iki buçuk sene, üç sene civarında dışarıda bir hastalık, e, seyrimiz oldu. Yalnız biz bunlardan hepsinde geriye düştük. Fakat burada inanın geldiğim günden bu yana kullandığımız ilaçlara varana kadar bize bilmiyorum, e, çok bir farklı bir konum oldu. Tamamen ümidimi kesmişken Ocağın on dördüne ameliyat e, eksor kararı verilmişken nefesime yani nasıl yetişeceğim diye düşünürken dört gün öncesi ameliyat oldum. O gün uykunun ne demek olduğunu anladım. O güne kadar bir türlü ben uyku uyuyamadım. Hiçbir şeyden zevk alamıyordum. Karnım şiş vaziyette, çocuklarıma görünmek istemiyordum. Utancımdan bu karınla nasıl e, görünmek istemiyordum yani.
Evet, ben siyasete atılsam güzel yapar.
O kadar ki rahatsızdım. Hastanede yattım uzun sene. İki buçuk sene Hacettepe Üniversitesi'nde yattım. Nakil bekledim. Bu ara üç tane nakil çıktı. Üçünden de fayda göremedik. Olamadı. Kısmet olmadı. E, ayrıca bir damar rahatsızlığım ilk defa burada bulundu. Bir greft ameliyatı geçirdim. Çünkü böyle bir nakil olduğunda dahi böyle bir e, sorun çıkacağını söylediler. E, onun tamiratını gördük. Yaşım e, kırk dört yaşında bir kalp deliği çıktı. İlk defa burada sağ olsun hocalarımız sayesinde göründü bunlar. Şu an çok çok iyiyim. Hani geçmiş dönemimin hiçbirini hatırlamak istemiyorum. Türkiye'nin yarısını gezdim bu konuda. Fakat e, en doğru kararı maalesef biraz geç gördük. E, doktorlarımız buraya çok e, geç öğrendik bu durumumuzu. Bilemiyorduk biz. Sağ olsun zamanla öğrendik. E, bazı do- doktorlarımız özellikle Mustafa hocamıza gidip e, Ege Üniversitesi'nde durumumuzu öğrenmemizi, son bir durumumuzu öğrenmemizi istediler. Geldiğim için e, kendimi çok şanslı hissediyorum. Bu, bu durumu bilmeyen belki birçok insan vardır böyle bir yaralanma konusunda. Geldiğim için çok iyi oldu. Bu makine ayrıca beni bir hayata döndürdü. Hocalarımıza hepsine teşekkür ediyorum. Bütün personelimize teşekkür ediyorum. Ee, yaşadıklarımı, geriye döndüklerimi bir an önce unutmak istiyorum. Ee, çok kötü zamanlar geçirdim. Her gün yatmadan önce aklıma geliyor. Çektiklerimi şöyle bir gözümün önüne geçiriyorum. Şimdi bir de şimdiki durumumu gözümün önüne getiriyorum. Çok farklılık var. Hayat bitmişken tekrar e, bir hayat buldum diye kendimi şanslı sayıyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Evet, çocuklar.
Hayır hayır. Önemli değil.
Evet, evet konuşabilir.
Gençler konuşsun.
Ömer de konuşabilir.
Ömer yan yana da söyle.
Evet, konuşabilirler yani. İkisi de yan yana.
Söyle sen.
Kısaca anlatabilirsin.
Evet.
Uyku uyuyabiliyor muydun? Yemek yiyebiliyor muydun cihazdan önce?
Menemenleri basit.
İlk önce Mehmet.
<laughs> Anlat anlat Mehmet, rahat rahat rahat.
Kısaca olabilir yani.
Mert hemen ne, neredeydin, nereden geldin? Nerede yaşıyordun?
Ben Alaşehir'den geldim. Üç ay önce rahatsızlandım. Yo- yoğun bakımda kaldım çocuk hastanesinde. Oksijen ne yaşadım.
Hı hı. Nefes alamıyordun.
on beş gün. Evet.
Göster bunu da. Hı. Ne dediler sana orada?
on beş iki hafta sonra ameliyat olacaksın dediler Ege Üniversitesi'nde.
Ne dediler? Yapay kalp mi taktın?
Yapay kalp takılacak.
Hı hı.
Mavi makineye taktılar.
Hı hı. Sonra nefes almaya başladın mı?
Sonra nefes aldım. Bir de ayağa kalktım.
Rahatladın mı?
Yürümeye başladım.
Cihazdan önce ayağa kalkamıyor muydun?
Yok. Oturdum bile başım dönüyordu onun için.
Hı hı.
Yürüyemiyordun, değil mi? Tuvalete gidemiyordun.
Yürüyemiyordum. Hep yatakta yatıyordum.
Sürekli şey alıyordun damar yolundan.
Damar yolundan hep şey.
Hı hı.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ben Ankara'dan geldim. Ee,
Ne dediler?
Nasıldın daha önce?
Daha önceki durumun nasıldı?
hep yediğimi çıkartıyordum.
Sürekli yataktaydın.
Yürüyemiyordum.
Sürekli sürekli yataktaydım. Dopaminle doptamin gidiyordu kollarımdan.
İlaçla yaşıyordum.
Nefes alamıyordun, değil mi?
İlaçla yaşıyordum işte.
Nefes alamıyordun.
Nefes alamıyordum.
Nefes alamıyordum. Bu makine takılınca çok çok daha iyi oldum.
Basket bile oynayabiliyorsun herhalde, değil mi?
Evet.
Spor bile yapabiliyorum.
Spor bile ne yapabiliyorum. Burada egzersiz, egzersizlere geliyorum. Bu kadar yani.
Bora Bey, en çok bekleyen, hadi bakalım.
Benim hayatım biraz düzensiz olduğu için bu hastalığa yakalanmış olmam normaldi zaten. İki kez Almanya'da rahatsızlık geçirdim. Türkiye'de kontrollere geldim. Türkiye'deki kontrollerde bana e, kalp hastası olduğum söylendi. Ama e, biz e, düzensiz bir hayatımız olduğu için, tır şoförüyüm bu arada. E, şey yapmadık, önemsemedik. Yani gelip geçici zannettik her zamanki hastalıklarımız gibi. İki kez Almanya'da rahatsızlandım, hastanede yattım. Orada en son rahatsızlandığımda e, bu Türkiye'deki doktorların bu işi bilmediğini, e, yani burada ameliyat olmak istediğimi söyledim Almanya'daki doktorlara. Onlar kızdı bana, sen salak mısın dedi. O, biz onlardan seminer alıyoruz dedi. Onlardan biz bir şeyler öğreniyoruz. Kalp doktorları Türkiye'de daha e, uzman dedi. Biz de iyi dedik, geldik yine önemsemedik. Yine çalışmaya devam ettik. İlaç verdiler, onları da içmedik. Yani bir nevi kendi kendimizi e, sabote etmiş olduk.